Küba devriminin efsanevi lideri ve eski devlet başkanı Fidel Castro'nun ölümünün ardından Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro, Bolivya Devlet Başkanı Evo Morales gibi dünya liderleri Castro'yu anma törenlerine katılmak üzere Havana'ya gelmeye başladı. İşte onlardan biri Yunanistan Başbakanı Aleksis Çipras, Castro'nun kendisi için tam bir ilham kaynağı olduğunu dile getirdi.
Στην Κούβα, διανύοντας τόσες χιλιάδες χιλιόμετρα για να αποτίσω φόρο τιμής σε έναν μεγάλο ηγέτη που ενέπνευσε όχι μόνο το κουβανικό λαό, τους λαούς της Λατινικής Αμερικής, αλλά και την επαναστατικό όλο τον κόσμο.
"Burada olmak ve sadece Küba ile Latin Amerika için değil tüm dünya için bir ilham kaynağı olan bu büyük şahsiyete saygımı sunmak benim için büyük bir onur." Castro için taziye mesajlarını sunanlar arasında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping de vardı. Başkent Pekin'deki Küba Büyükelçiliğini ziyaret eden Jinping taziye defterine "Çin halkının büyük dostu yoldaş Castro'yu kaybetmekten derin üzüntü duyuyoruz" yazdı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da Moskova'daki Küba Büyükelçiliğini ziyaret etti. Öte yandan Castro'nun ölümünün ardından Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un ülkede 3 günlük yas ilan ettiği duyuruldu. Ayrıca Kim Jong-un'un üst düzey yöneticilerinin de Castro'nun cenaze törenine katılacağı belirtildi. Castro'nun külleri 4 Aralık'ta düzenlenecek cenaze töreniyle Küba'daki Santa Ifigenia mezarlığında toprağa verilecek.